Yatırım yaptığımız veya yatırım yapacağımız altcoin'lerin ne kadar güvenli olduğunu merak ediyor muyuz? Eğer etmiyorsak burada zaten bir problem var ve fakat merak edip bunu nasıl yapacağımızı bilemiyorsak işte bunun da çeşitli yöntemleri var. Bugünkü videomuz içerisinde bu yöntemlerden bir tanesini analiz ederek sizlere bazı altcoin'lerin ne kadar güvenli olabileceğini ve bu güvenlikleri hangi kriterlere bağlı olarak sunduklarını gözlemleyeceğiz. Elbette kripto para pazarında altcoin'leri analiz ederken, Bitcoin'i, Ethereum'u analiz ederken bunların ne kadar güvenli, neye göre güvenli olduğuna karar verirken belirli süzgeçlerden geçirmemiz gerekiyor. Bu süzgeçler değişiklik gösterebilir. Fakat halihazırda ortaya çıkartılmış olan audit platformları söz konusu. Bunlara bağımsız denetim platformları olarak da adlandırabiliriz arkadaşlar. Bunların merkezi olanları var, merkezi olmayanları var. Fakat kendi belirlemiş oldukları kriterlere bağlı olarak Bitcoin'i, Ethereum'u ve diğer altcoin'leri bu kriterlerden geçirerek ne kadar riskli veya ne kadar güvenli olduğunu belirlemiş olduğu puanlama sistemine göre sıralıyorlar. Birçoğunuz zaten biliyorsunuz bu platformları, fakat ben de özellikle bu konuda kendisini geliştirmek ve bir şeyler öğrenmek isteyen arkadaşlara yine bu videomuz içerisinde hem de değişiklik olması için, çünkü böyle renkli videoları seviyoruz. Özellikle altcoin'lerden bahsetmiş olduğumuz videoları. Bu bakımdan altcoin'lerde güvenliği nasıl anlamlandırabileceğimizi işte bu videoda anlatacağım. Bahsetmiş olduğum bu bağımsız denetimi yapan birçok platform var arkadaşlar. Buradan araştırabilirsiniz. Toplamda seksen sekiz tane şu an için bu platformlardan olduğunu söyleyebilirim. Biz bugün en çok bilinen ve en popüler bağımsız denetim platformu olan CertiK platformu içerisinde en fazla puanlanan ve en fazla güvenli olarak kategorilendirilen altcoin projelerini şöyle bir gözden geçireceğiz. Şimdi gideceğimiz yolu birazcık daha yazılı olarak göstermek istiyorum. En güvenli altcoin'ler dedik. Kime göre en güvenli diyeceğiz? CertiK'e göre diyeceğiz ve bu platformun ne olduğunu öncelikle anlayalım. Akıllı sözleşmelerin ve blok zinciri tabanlı projelerin güvenliğini artırmayı hedefleyen bir platform. Yani burada analizini yapacağımız projeler aslında akıllı sözleşme veya bir blok zinciri tabanlı proje olması gerekiyor. Bunu baştan söylemiş olalım. CertiK'in içerisine girdiğimizde burada güvenlik kategorisinde liderliği oynayan kripto paraları gözlemliyoruz. Tabii ki burada şaşırabileceğiniz bazı konular var. Bitcoin ve Ethereum'dan sonra gelen en fazla güvenli olarak kategorilendirilen üçüncü sırada mesela Wemix projesini görmekteyiz. Bunların içerisine gireceğiz. Bakacağız hangi kategorilere göre veya neye göre bunlar buraya doğru sıralanmış, izleyeceğiz. Hemen Ethereum'dan başlayalım ki bizim en çok bildiğimiz altcoin projesi ve en çok güvendiğimiz altcoin projesi ikinci sırada. Neden bu sırada, bunu bir gözlemleyelim. Şimdi burada doksan altı nokta yirmi üç puanla ikinci sıraya gelmiş. Bu puanların bir ortalama puan olduğunu söylemem lazım. Bakın arkadaşlar, esas işte koduna bakılarak toplumdaki karşılığı, pazardaki işte tokenomics'leri, yönetiminde ne var, operasyonel anlamda ne kadar verimli bir proje gibi kriterler değerlendirilerek burada belli puantajlar oluşturularak doksan altı nokta yirmi üç puan almış Ethereum arkadaşlar. Kod tarafına geldiğinizde doksan altı nokta elli dokuzluk iyi bir puan aldığını gözlemliyoruz ve etki göstergesi de oldukça yüksek olarak karşımıza çıkıyor. Zaten Ethereum'u bu zamana kadar böyle bir top seviyeye getiren olay da kod sistemi arkadaşlar. Burada tabii ki küçük yatırımcıların, daha teknik konulara hakim olmayan kişilerin kafasının karışabileceği kategorilerde var. Ben çok fazla oralara girmemeyi tercih edeceğim. Fakat mesela esas kategorisinde doksan beş nokta seksen sekiz puan alan Ethereum'un burada toplamda yirmi sekiz bin üç yüz kırk bir oya karşılık bu puanı aldığını söylemeliyiz. Mesela burada benim en fazla sizlerin de dikkatini çekmenizi istediğim taraf aktif kullanıcı coğrafyası. Bu Ethereum için belki farklı gözükebilir ama daha az bilinen altcoin projelerinde bu projenin aslında nerelerde kullanıldığını ve aslında nerelere hitap ettiğini veya hangi kitlelerin ne tarafa doğru çekilmesi hedeflendiğini sadece bu aktif kullanıcı coğrafyasından dahi anlayabileceğinizi söylemem lazım. Şimdi Ethereum tarafında on iki bin yedi yüz otuz altı adet yedi günlük bir toplam aktif kullanıcı sayısı var ve yedi gün içerisinde kırk bin sekiz yüz seksen iki işlem yapıldı söyleniyor. Buralara bay geçiyorum. Şimdi şu yan taraftaki harita kısmına, yani yedi günlük aktif kullanıcı kısmına incelemeniz için göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada bakın Ethereum'un dünya haritasında nerelerde kullanıldığını gözlemliyoruz. En çok kullanıldığı kesimler özellikle Avrupa tarafında ve dünyanın geneline yayılan bir kullanıcı kitlesine hitap ettiğini söyleyebiliriz. İşte bu da bizlere neyi gösteriyor? Bu proje globale hitap eden ve globale mal olmuş bir proje. Yani dünyanın her tarafında kullanılıyor bu proje. İşte bu bizim kıstaslarımızdan, önemli kıstaslarımızdan bir tanesi olmalı arkadaşlar bir projeye yatırım yaparken. Bunun dışındaki teknik kısımlara dikkat etmek istersek mesela ağ güvenliğinden yüksek puantaj aldığını söyleyebiliriz. CertiK'e göre doksan gün içerisinde herhangi bir güvenlik olayının yaşanmadığını gözlemliyoruz Ethereum tarafında ve bu bağlamda da operasyonel kısımda yüzde doksan yedi nokta elli dokuzluk zaten Ethereum'dan beklenilen bir performans olan iyi bir puantaja eriştiğini gözlemliyoruz. Şimdi önemli kısımlardan bir tanesi özellikle yönetim ve bunun başlığı altındaki token sahibi analizleri arkadaşlar. İşte merkezileştirme kısmını da sizler araştırabilirsiniz. Fakat benim bir projeye yatırım yapmadan evvel token sahipleri, tokenomics'i gibi konulara çok önem verdiğimi biliyorsunuz. Daha önceden de söylemiştim. Buradan doksan yedilik bir puan almış, harika bir puan almış buradaki CertiK puantajına göre. Aşağı geldiğimizde toplamda iki milyon yüz bin altı yüz yirmi üç adet token sahibi olduğu, yani Ethereum sahibi olduğunu gözlemliyoruz. Balina hareket göstergesi. Bakın bu çok önemli bir konu. Yani bir proje içerisinde, bir altcoin içerisinde Balina hareketliliği ne kadar fazlaysa ve özellikle toplam sahiplik konusunda da çok fazla bir seviyede değilsek, yani sahiplik az, balina aktivitesi de yüksekse burada farklı düşünmemiz lazım arkadaşlar. Yani token sürekli oradan oraya oradan oraya taşınıyorsa bu token'da bir hareketlilik olacak. Belki yukarı belki aşağı, bunun yorumunu yapmamız gerekiyor. Ha, burada balinalardan ne zaman korkmamız lazım? Aşağıdaki işte en iyi on sahip yüzdesi kısım var ya, burası sıfır nokta on altı Ethereum'da. Eğer burada işte en iyi on dediğimiz yüzdelik kısımda oldukça yüksek rakamlar varsa, yani balinalar buradaki tokenları kendi ellerinde topladıysa bunlar bir gün bu altcoin'e yatırım yapan kişilerin kafasından aşağı boşaltılabilir yorumunu yapmamız lazım. Aşağı gelip pazar analitiği kısmına dönüyoruz. Burada işte token fiyatlarını ve hacimlerini gözlemleyebiliriz. Önemli olan kısımlar var arkadaşlar. İşte merkezi borsalarda ne kadarlık bir hacmi var veya işte merkezi olmayan borsalarda ne kadarlık bir hacim gidiyor. Biz burada mesela merkeziyetsiz bir token'a veya merkeziyetsiz yapılarda daha fazla işlem yapılan bir token'a yatırım yapmak istersek işte bunları da buralardan anlayabiliriz. Yine merkezi borsalarda ne kadar hold ediliyor veya kaç tane merkezi borsada listelenmiş, buna bakabiliyoruz buradan. yirmi dokuz adet merkezi borsada listelenmiş ve bu durumda aslında oturaklı bir altcoin olduğunu bizlere gösterir. Ne kadar fazla borsada listelenmişse o kadar fazla güvenlidir. bir iki borsada listelemesi varsa bir altcoin'in ve biz buna çok ciddi bir yatırım yapacaksak çok ciddi düşünmemiz gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum. Farklı olarak T V L analitiğine bakabiliriz. Buradaki T V L analitiği, yani toplam ne kadar kilitli bir token yapısı var. Ne kadar fazla burada Ethereum'u inceliyoruz. Ethereum kilitlenmiş gibi bir bakış açısı. Bu da aslında proje yatırımcılarının, Ethereum yatırımcılarının buna ne kadar güvendiğini gösterir. Ne kadar fazla T V L analitiği varsa, ne kadar kilitli token'ı bulunuyorsa bundan beklentiler o kadar fazladır arkadaşlar. Yani bir mevduat hesabı gibi düşünebilirsiniz. Siz mevduat hesabı açıyorsunuz, paranızı buraya yatırıyorsunuz. Neden? Çünkü bundan beklentiniz var, bundan bir kazancınız var. Öyle bakabilirsiniz T V L'e. Bunun dışında elbette community puanlaması oldukça önemli. Burada doksan üç nokta sıfır üç almış. Bence daha fazlasını hak ediyor Ethereum tarafı. Twitter etkinlikleri ve Twitter takipçileri kısmına bakabilirsiniz. Ne kadar fazla insan projeye o kadar fazla güven anlamı taşıyacaktır. Şimdi bahsetmiş olduğumuz bu süzgeçlere bağlı olarak işte CertiK'in bir liderlik sıralaması var dedik. Ethereum'dan sonra gelen WEMIX projesi mesela çok fazla ön plana çıkıyor. Burada bahsetmediğimiz başka konular da var. WEMIX'le bunları göreceğiz arkadaşlar. Mesela denetim kısmına bakıyoruz. Ethereum'a bağlı olarak daha düşük bir denetim yapısının olduğunu söyleyebiliriz WEMIX tarafında. Yani projenin ne olduğundan çok fazla bahsetmeyeceğim. Bunu herkes kendi başına araştırabilir. GitHub'da ne kadar fazla izlendiği, mesela blockchain projeleri GitHub'da çok fazla izleniyor ve çok fazla konuşuluyorsa bu da çok önemli bir konudur. Yine esaslar kısmında K Y C durumu, bakınız bazı altcoin'lerde özellikle altcoin yapıcılarının, yani bu proje sahiplerinin bilinmesi oldukça önemlidir ve bu bilinirliği bazen Twitter vasıtasıyla sağlayabilirler. Bu da çok fazla sahte profilin ön plana çıkmasıyla sonuçlandı. Son dönemlerde bunun önüne geçen bir platform CertiK mesela. Bunun gibi diğer platformlar da var biraz önce bahsettiğim. Ama CertiK'te şöyle bir şey yapılmış. Siz de detaylı bir şekilde bakabilirsiniz K Y C'nin nasıl yapıldığı ile ilgili burada link var. Proje sahipleri buraya başvuruyor ve kendi kimlikleriyle, belgeleriyle K Y C ispatı yapıyor ve burada işte kendileri bu şekilde bir doğrulama alıyorlar. Wemix'in ekip üyeleri burada bakınız beş kişi doğrulanmış vaziyette ve altın doğrulanma K Y C'si almışlar. Yani ekibin kim olduğu burada biliniyor ve ekiple alakalı herhangi bir pürüz çıkar veya projede bir dolandırıcılık çıkarsa buradaki bilgiler yargı yoluyla buradaki beş kişiye yüklenmiş olacak. Bu bağlamda kimlik bilgileri proje sahiplerinin önemli arkadaşlar. Bunu da dikkate değer bir konu olduğunu düşünüyorum. Özellikle çok küçük projelerle ilgili bu K Y C doğrulaması varsa bence projeye yatırım yaparken önemli pozitif bir konu olacağını söylemem lazım. Yine projenin kuruluş tarihlerini, coğrafi risk seviyelerini vesaire görebilirsiniz. Bakın Wemix ile alakalı da döndük aktif kullanıcı coğrafyasına geldik. Buradan ne kadar haftalık kullanımları, hacimleri var bunları görebiliyoruz. Yine haritaya döndüğümüz zaman tıpkı Ethereum'a benzer bir yapısının olduğunu, yani globale hitap eden ve globalde neredeyse her yerde kullanılan bir blockchain olduğunu söylememiz gerekiyor. Yine mesela önemli konulardan bir tanesi operasyonel kısmına geldiğimizde Wemix proje sahipleri hata ödül programı başlatmış vaziyetteler. Bu çok önemli ve projenin gelişmesi açısından ve projeye olan güvenin fazlaca olması açısından önemli bir konu. Neden? Adamlar diyor ki gelin yazılımcı arkadaşlar projemizi denetleyin. Projemizi denetlerken herhangi bir hata bulursanız bu hataların kategorisine göre, durumuna göre eğer düşük bir durumdaysa bu hata yüz dolar, orta seviyedeyse beş yüz, ana kategorideyse bin ve kritik bir hata bulursanız da yirmi bin dolarlık sizlere ödül vereceğim diyor ve bu ödüller toplamda yüz bin dolara kadar çıkabilir. Yani mesela kritik iki tane hata buldun kırk bin dolar. üç tane hata buldun altmış bin dolarlık bir ödül alabilirsin. Aslında bu teknik miktarlar çok önemli değil ama projenin bu şekilde bir ortaya hata ödül programı koyması aslında projenin gelişimi açısından bazı şeylere değer verdiğini gösteren konular olarak karşımıza çıkıyor. Projenin web sitesiyle alakalı taramalara bakabilirsiniz. Burada ağ güvenliği, D N S sağlığı vesaire bunlar çok önemli olmayabilir bazı projelerde ama özellikle küçük çaplı projelerde mesela sahte web siteleri kuruluyor veya burada sahte akışlar vesaire sağlanıyor. Bu sitelerin taramaları işte burada güvenli mi değil mi şeklinde anlamamızı sağlayabilir. Yine olay geçmişine bakıp burada son doksan gün içerisinde herhangi bir güvenlik olayı var mı yok mu Wemix için olmadığını gözlemleyebiliyoruz. Yönetim kısmında toplam token sahiplerine bakıyoruz. yedi yüz on sekiz bin adet token sahibi varmış ve Gelin bakın, Ethereum'dan farklı olarak balina hareket göstergesi orta seviyede. Yani burada balinalar hareketli. Yani birileri alıyor olabilir, birileri satıyor olabilir. Tokenlar sürekli bir şekilde yer değiştiriyor. Bunu gösteriyor. Ama en iyi yüzde on sahip yüzdesine baktığımızda balinalarda yüzde sıfır virgül otuz beşlik bir gösterge var. Bu da esasen tokenların belli bir zümre içerisinde yığılmadığını, bu anlamda güvenli olabileceğinin yorumunu yapmamızı sağlıyor bizlere arkadaşlar. Bu önemli. Yani balina aktiviteleri var. Evet, elinde yüksek miktarda token bulunan balinalar var. Ama bu tokenlar çok ciddi seviyede bir taraflara yığılmamış yorumunu bizlere yaptırıyor buradaki göstergeler. Pazar kısmında WEMIX için mesela C E X yani merkezi borsalarda tamamen listelendiği ve merkezi olmayan borsalarda bakın şurada herhangi bir aktivitesinin tokensal bazlı olarak olmadığını söyleyebiliriz. T V L alanına geldiğimizde ise on üç milyon dolarlık bir kilitli varlığının bulunduğunu söylememiz lazım. Tabi diğer farklı uygulamalarda var. İşte burada uygulama kullanımı kısmında ne kadar uygulamada kullanılıyor vesaire izleyebiliriz. Komünite bazlı olarak Ethereum'a göre mesela orta seviyede bir Twitter etkinlik göstergesi var. Twitter takipçilerinde yüz kırk bin adet olduğunu görüyoruz. Zaten buna bağlı olarak da yüzde doksan bir puan aldığını gözlemliyoruz. Bunun dışında birden fazla kategori ve bu kategorilere bağlı olarak puantajlar olduğunu söyleyebiliriz. İşte token zincir üzerindeki işlemler, zincir üzerinde yirmi dört saat içerisinde kaç aktif kullanıcı olmuş? üç bin kullanıcı. Kaç tane işlem yapılmış? sekiz nokta yedi bin. Kaç tane token transfer edilmiş? iki nokta bir milyon. Bunları da inceleyerek farklı yerlere varabiliriz. Kafamızda proje ile alakalı bazı şeyler farklı şekillerde somutlaşabilir. Bunun dışında mesela OneInch projesi var. Buna hızlı bir şekilde bakalım. Bu da merkeziyetsiz bir platform arkadaşlar. Burada da özet olarak şuralara bakabilirsiniz hızlı bir şekilde. on tane önemli nokta, yani hangi önemli noktalara ön plana çıkıyor bu puantaj içerisinde. Token etkinliğinde yüzde onda ilk olarak, işte güvenlik denetimleri var. Hacim olarak ilk onda gibi kategoriler mevcut. Bunlara bakılabilir. Ama daha önemlisi mesela burada bir uyarı var. Uyarıya baktığımızda sözleşme belirsizliği diye bir uyarı verilmiş vaziyette. Burada farklı bir uyarı da verilebilirdi. İşte bunları değerlendirmek çok önemli konuların başında geliyor. Yine OneInch ile alakalı ben çok fazla bakmayacağım video uzun olmasın diye, burada farklı kategoriler bulunuyor. Mesela OneInch'te WEMIX'teki gibi hata ödül programı yok. Bu sizin için önemliyse, bir projeye güvenirken hata ödül programı bence daha iyi diyebiliyorsanız bununla alakalı mesela bu göstergelerde karar verebilirsiniz. Bunun hemen arkasından Matic Polygon, Arbitrum, Aptos, Uniswap gibi önemli projeler gelmekte. Bu videodaki amacımız da işte bu kategorileri anlayabilmemizdi. Yani nelere bağlı olarak güvenli olduğunu söyleyebiliyoruz. İşte CertiK'in güvenlik kategorisinde lider olarak isimlendirdiği kripto para projeleri bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz sizler de diğer projeleri detaylı bir şekilde Ethereum ve WEMIX'te yapmış olduğumuz gibi inceleyebilirsiniz. Veya yatırım yapmış olduğunuz projeleri buradan yukarıdan mesela arattırarak ne kadar güvenli olup olmadığını inceleyebilirsiniz. Bu arada akıllarda herhangi bir şey kalmasın. CertiK'le herhangi bir işbirliğimiz bulunmuyor. Zaten piyasada ciddi olarak bilinen bir platform olduğu için ben de sizlere buradan göstermek istedim. Başka bir gün talep gelirse diğer platformlardan da aynısını yapabiliriz. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve elbette videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.